İnsanlar boyun ağrısından korkar. Bu da çok doğal bir şey. Çünkü altından ne çıkacağı sizi korkutur. Elbette korkutsun. Ama lütfen korkuya yenilip önlem almayı ya da onu çözmeyi bırakmayın. Çünkü aslında bazen evet çok büyük bir boyun ağrısı olabiliyor ama altından çok basit bir mekanik sorun çıkabiliyor ve biz bunu birkaç seans içerisinde tamamen çözebiliyoruz. Burada yapılması gereken akılcı olmak. Ne demek akılcı olmak? Örneğin boyun ağrınız var ve bir süredir bununla baş edemiyorsunuz. Birkaç yöntem denediniz. İşte evde kremler olabilir, yastık değiştirmek olabilir ve buna bir çözüm bulamadınız. O zaman lütfen siz de bir uzmana başvurun ve öncelikle bu boyun ağrısının kaynağının ne olduğunu anlamaya çalışın. Evet, büyük bir şey çıkabilir, doğru. Peki şu daha kötü değil mi? Eğer büyük bir şey varsa başlangıçta çözümü daha kolay olacak ama zaman geçtikçe daha zorlaşacak. Büyük şeyler de başlangıçta küçük şekilde çözülebiliyor. Bir an önce önlem almak, yol almak çok daha değerli oluyor.